Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. B M W beş yirminin rot kolu rot başları değişiyoruz. Onlar da komple değişiyor. Keşke bütün arabalarda rot kolları ve rot başları takım halinde değişmiş olsa. Onlar yapılırken kesinlikle rot ayarı yapılması gerekiyor. Rot ayarı normal yüz yüz yirmi lira arasında rot balanslarda fiyatı değişiyor. Araca rot kolu rot başı takacağız ama rot ayarı da yapılacak. beş yirmi dizel B M W'nin amortisörü arkadaşlar. Amortisör üst takozunu değiştik. <clears throat> Rot kolu, rot başları bozuktu. Listede rot başı yazıyordu. Ama rot kolu ile birlikte bütün satılıyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Şu şekilde satılıyor. Sağ sol rot başı, rot kolu, amortisör, amortisör üst takozu.
Kesmemiz gerekiyor usta.
Tamam, fark etmez. Tut bakayım. He, langur lungur. Körüğü yırtıldığı için, yani B M W beş yirmi deyince yırtılmayacak anlamına gelmez. Körüğü yırtıldığı için arkadaşlar, evet. <clears throat> Ülkemin güzel insanları, rot kolu rot başı ile birlikte bütün, e, üç yüz elli lira tanesi, yedi yüz lira, amortisörü sekiz yüz lira. Arkadaşlar amortisör üst takozunun tam şu anda fiyatını bilemiyorum. Ee, işçilik de bu aracın arkadaşlar dört yüz elli lira. Soner abi, Monica'yı soranlar var. Özellikle Almanya'dan. Monica'nın yanına gitsek, şu anda durgun ya, sen onu bir hareketlendirir misin?
Hava soğuk ama biraz deneriz şansımızı.
Zor mu?
Şansımızı bir deneyelim.
Gidelim mi?
Hadi gidelim.
Sen git.
Benim güzel kızım ne yapıyormuş? Üşüyormuş. He? Üşüyormuş. Beni seviyor muymuş? He? Seviyor mu beni? He? Aşkım. Bir ömür sürdüm benimle be.
Hani pa-, ha, hani para desem bak üşüyor ha, titriyor, görüyor musun?
Paran var mı paran? Mama. He?
Bizim dükkanın önü biraz sıcak gibi duruyor.
Mama. Hani var mı paran var mı? Kızım. Aşkım benim. Kaç sene öldü be Monica be? He? on sekizinden gün aldın kız. <laughs>
Kimliği de vardı değil mi bunun?
Var tabii canım. sıfır sıfır üç.
sıfır sıfır üç.
Zeytinburnu veterinerde kaydı var. Aşıları tamam.
Bizim Cafer Usta'nın adını mı yazdın? Ne yaptın sen?
Yok.
Yok.
Monica kendi adı.
Monica değil mi kimliğinde?
Evet. Kızım Rus asıllı.
Peki ee, şey e, niye Monica ismini taktın?
<laughs> İlker taktı.
Ha, İlker abi mi taktı?
Ee, bak kar yağıyor.
Niye Monica diye?
Benim kızım kar altında Zevk yapıyor ama güneş de gitti. Nasıl olacak?
Üşüyor ama ya.
Üşümez o ya.
Allah'tan içeride yatağı güzel.
Yatağı güzel. Onun yatağı var.
Hı hı.
Zeytinburnu sanayide var. Evde bir kızım var.
Ayağa kalksan, hani para desen.
Gel bakayım gel.
Dur bakayım.
Gel. Ha?
Hani para de?
Gel. Ya neşesi yok.
Neşesi yok değil mi?
Bak kızım kar yağıyor. Hadi.
Bir hani para de bakayım.
Hadi paran var mı? Mama. Paran var mı para? He?
Yok, neşesi yok. Neşesi olduğu zaman şey yaparız.
Evet. <laughs> Yok.
Yok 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 yok. Hiç tınlamıyor bile.
Anlamıyorum. Kar yağıyor kar. Hadi içeri.
Karlar da Monica. Hadi içeri.
Hadi dükkana.
Dükkana.
Rica ediyorum. Hadi. Kalk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hop hop.
Sağ olasın. Hadi dükkana de bakayım.
Hadi gel. Gel gidelim gel.
Monica üşüdü de bizim dükkanın önünde duruyor. Kar da yavaş yavaş yağıyor.
Gel.
<clears throat>
Geliyor.
Arabanın içine de yağıyor.
İsmail abi geliyor.
Heh. Hadi. Hadi Monica.
Gel. Gel evine. Hadi eve.
Hadi Monica.
Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel.
Hadi Monica. Monica. Soner abi.
Gel. Gelsene. Gel üşüyeceksin hasta olacaksın. Ben ne yaparım sen? Gel. Kız. Gel. Hadi. Abi hasta olur. Hadi. Araba geliyor gel.